Gençler merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yetişir mi sorunsalı devam ediyor. Ocağın sonuna geldik. Şubat'a başladık. Artık beş ayın da herhalde gerisine düştük. Çok günleri saymayı da unuttuk ama gerçekten çok az bir zaman kaldı. Canlarım, şimdiye kadar size hep Eylül ayından beri her ay başlayın videosu çektim. Her ay başlayın videosu çektim. Şimdi bana soruyorlar hala yetişir mi? Sorunsalımız çok büyük. Yetişir mi arkadaşlar? T Y T konuları kaç günde yetişir size söyleyeyim. Gaza basarsanız, günde altı saat program yaparsanız, haftada en az altı gün altışar saatten çalışırsanız ve şu kamp programlarını takip ederseniz, öğrenciyseniz yetiştirebilir misiniz emin değilim. Çünkü yoğunluğunuz çok fazla, okula gidiyorsunuz. Geldiğinizde piliniz bitmiş oluyor. Ama evdeki mezunsanız, evden çalışıyorsanız ya da ne bileyim açık, açığa geçeceksinizdir ikinci dönem. O zaman fazlasıyla yine zaman olacak, zaman bulacaksınız. Arkadaşlar ne yapacaksınız? Panik yapmayacaksınız. Soğukkanlılığınızı muhafaza edeceksiniz. Ay ne yapacağım, biraz oradan bakayım, biraz buradan bakayım yapmayacaksınız. Yoksa hepsi birbirine girer. kırk beş günlük programlar var. elli günlük T Y T programları var mesela. Oturacaksın kardeşim, kırk beş güne plan, planı programını yapacaksın. T Y T'yi kırk beş günde bitirmeliyim programı yapacaksın. Sonra şöyle T Y T'yi temiz sağlam bir bitireceksin o kırk beş günlük programlarla. Günde altı saat çalışıyorsun ve altı gün çalışıyorsun. Bir günde muhakkak dinleniyorsun. Sakın yedinci güne taşırma. Zaten bünyene ağır gelir. Bu sefer fazlası da ters etki yapar. on gün sonra başlarsın sızlanmaya, bu sefer yapamıyorum diye moralin bozulur, modun düşer. Yani aralarda kendini dinlendir. Arada film seyret. üç beş günde bir film, bir tane film seyredebilirsin. Bir bölüm dizi seyredebilirsin. Kafanı dağıtıp kitaptan uzaklaştırman gereken, böyle bir kitaplardan uzaklaşman gereken bir aralık bul kendine. Şimdi bütün bunları yaptıktan sonra yetişir mi? Yetişir. T Y T yetişir. T Y T'nin tamamını bitirirsin. A Y T'de hangi branş olduğunun önemi var. Şimdi eşit ağırlıklar belki daha hızlı götürebilir ama sayısallarda anlaşılmayan yerler çok fazla oluyor. Sayısalda fizik kısmı zorluyor. Ee, işte kimyası zorluyor falan. Orada biraz daha zaman gerekebiliyor. Özellikle A Y T fizik epey bir zaman aldığını biliyorum. Kolay yetişmiyor. A Y T kısmında ne yapacaksın? Yetiştirebildiğin kadarını yapacaksın. Sağlam gitmeye bakacaksın. Ee, ve orada da üstesinden geleceksin. Yani hiçbir şey yapmamaktansa bence bir şey yapmak her zaman iyidir. Seneye bırakacak olsan bile iyi bir dereceyle bırakmak bence çok önemlidir. Yani şimdi tamamen bırakırsan üç yüz binle mezuna bırakırsın. Ama çalışarak devam edersen belki ilk yüz binle, ilk seksen binle mezuna bırakacaksın. Tabii ki ikisi arasında fark var. Tekrardan başladığın zaman iyi bir temelle başlamış olacağın için üstüne koyarak devam edeceksin. Bunu bir binanın tuğlalarını üst üste koymak gibi düşün. Mesela şöyle oluyor. Bu mevzu şuna benziyor. Ben bir inşaata başlamışım. Seneye bitireceğimi biliyorum. Ama bu sene çalışmayayım, yan gelip yatayım. Nasıl olsa bu inşaat seneye bitecek. Daha zamanım var diye düşünürsem hiç tuğla koymamış olurum ve seneye yine çok büyük bir yükün altına girmiş olurum. Ama sen bu seneden evet benim inşaatım seneye bitecek ama ben tuğlaları koymaya başlayayım dersen birkaç kat belki çıkmış olacaksın. Ertesi sene işin daha kolay olacak. Çünkü işin yarısını neredeyse bitirmiş olacaksın. Bu şekilde düşün.
Yani bence şimdiden mezuna bırakmayı hiç düşünme. Gaza basabildiğin kadar bas. Sistemin ne olacağı belli olmaz. Kontenjanların ne getireceği belli olmaz. Bizim ülkemizde hiçbir şey belli olmaz arkadaşlar. O yüzden eşeğinizi sağlam kazığa bağlamakta fayda var.